Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karam yakın yapım imzasını taşıyan bölümleri Kanal 7 ekranlarında Yayın hayatına devam eden Emanet bölümlerinde Neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının Sonunun nasıl biteceğini merak ediyor Eğer siz diziyle ilgili Yepyeni gelişmelerden Anında bilgi ilk haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olup Diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.